Oo, Paro hanımefendi gelmiş. Korkma canım. Benim ilgi alanım erkekler. Damat adayı çok tatlı, çok da saf. Akıllı davranırsan onu parmağında oynatırsın. Yeni bir hayat kurmak üzeresin. Ve erkekleri nasıl etkileyeceğini benden öğreneceksin. Sana bedava ders. Bak, dünyada bütün kadınlar birbirinden farklıdır. Ama Tanrı üç çeşit erkek yaratmıştır. Bu üçünün ilki genç erkekler. Onlar oyun oynamayı sever, yaramazdırlar. Zaten hayatı da oyun olarak görürler. Ama bu oyunu kaybetmekten çok korkarlar. Hiç sevmezler. Olgunlaşmaya başladıklarında onları şefkatle elde edebilirsin. Mutlu olurlar. <laughs> Gelelim ikinci türe. Onlar ana kuzusudur ve ilk türle aralarında öyle çok bir fark yoktur. Onlar bahçede oynar, bunlar anneleriyle. Bir şey hep aklında olsun. Onun yanındayken sakın annesiyle ters düşme. Aksi halde onu da karşına almış olursun. Aslında erkekleri kontrol etmenin bir yolu daha var. Her gece ne yap et bol bol gözyaşı dök. Sonra da seyret. Gözyaşlarından nasıl da etkileniyorlar. <laughs>
Ya ya üçüncüsü?
Aa, şuna bak. Meğer orada sen beni ne kadar dikkatli dinliyormuşsun öyle. Öyle olsun. Sana üçüncü tip erkeği de anlatacağım madem merak ettin. Canavarlar. Canavarlarla normal erkekler arasında ince bir fark vardır. Canavarların bir kalbi vardır. Ama o adamlar kalp yerine bıçak taşırlar. O adamlar içten içe acı çeker ve sevdiklerinin hayatını da cehenneme çevirirler. Tıpkı benim Rudram gibi.
Ah, her neyse unut bunları. Hem sen endişelenme. Çünkü senin Varun'un insan. Hı? <laughs>
Kızım, demek buradasın. Hadi çabuk ol, acele edelim. Aa, Bindi nereye gitti?
Bakın efendim, şuraya bakın. Efendim görüyorsunuz değil mi? Şu tarafta silahlı adamlar gördüm efendim. Gerçekten işte şurada. Şurada gördüm onları efendim.
Orada mı gördün?
Evet efendim, orada gördüm.
Bindi. Sana bütün içtenliğimle bir şey söylemek istiyorum. Bak, e, sana güvenebilirim, öyle değil mi kızım?
Elbette efendim.
Hadi. Kızım, bu saray neredeyse dört yüz yıllık ve atalarımın ruhları hala bu duvarlar arasında yaşıyor. Sana bir sır vereyim mi? Bazen bizzat bana geliyorlar ve benimle iletişim kuruyorlar. Bana ne söylüyorlar tahmin edebilir misin? Ben sana söyleyeyim. Bana hep gülüyorlar. Alay ediyorlar. Hatta bazen yüzüme tükürüyorlar.
Efendim öyle söylemeyin. Siz iyi tanınan ve saygın birisiniz. Güçlüsünüz.
Bu köyün dışında bana saygı duyan bir Allah'ın kulu yok. Bindi. Saygınlığımı ve onurumu kaybettim ben. Bir şeyim kalmadı. Bir gün geldiler ve dediler ki, bu saray yine senin olacak. Ama kral değilsin. Artık bir krallığın olmayacak. Bu bana büyük bir haksızlıktı.
Ama, ama bu haksızlık. Kesinlikle haksızlık.
Bindi. Sen yanlış yaptığımı düşünüyorsun, öyle değil mi? Ama bu yanlıştan dönmenin çaresini biliyorum. Sana şimdi son derece önemli bir şey söyleyeceğim. Hadi gel.
Biz nereye gidiyoruz efendim? Bana bir şey söyleyecektiniz sanırım.
Sabırlı ol biraz kızım.
Peki efendim.
Bak kızım. Söylemek istediğim önemli şey tam olarak şu ki, orada gördüğün bütün o silahları aslında ben satın aldım.
Evet, onları aldım çünkü onları nasıl kullanacağını bilen insanlara dağıtmak benim sorumluluğum altında. Her yıl düğün alayı bu sınırdan içeri girerken silahları da parça parça içeri sokuyorlar. Ve sonra burada birleştirip bana teslim ediyorlar. Tabii belli bir ücret karşılığında. Sonra alayla birlikte geri dönüyorlar.
Gelin. Hı? Paro, Paro. Benim parom ne olacak?
Bindi. Bunlar dünyevi şeyler, canını sıkmaya değer mi? Benim param, benim köyüm, benim hayatım. Artık fedakarlık vakti. Evet kızım, kısacası bugün öğrenmen gerekenden fazlasını öğrendin.
Hayır! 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 Lütfen efendim beni bırakın. Lütfen beni bırakın. Lütfen, lütfen bırakın beni. Lütfen bırakın gideyim efendim. Hayır! Oh, lütfen. Ah, ah, hayır. Ah, lütfen, lütfen. İmdat! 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 Ah, yardım edin! Kurtarın beni! İmdat! Ah, yardım edin! İmdat! İmdat! Kurtarın beni!
Paro'yla teyzesine haber ver. Onları eşimin odasında bekliyorum. Derhal.
Konuştu mu?
Evet, Tecavat'la ilgili her şeyi anlattı. Her şeyi açık açık söyledi. Sonunda konuşturduk.
Hayatım, ne oldu?
Sakin ol. Paro, bana söylemeniz gereken bir şey var mı acaba? Sorunlarınız varsa öğrenmek isterim. Özellikle de B S D ile ilgili bir şey ise. Pekala. Üzgünüm. Hepinizden çok özür diliyorum. Acil bir karar almak zorunda kaldım. Size danışacak zamanım yoktu ne yazık ki. Şartlar öyle gelişti ki yarın düğün olması mümkün değil.
Ama efendim,
Evet. Düğünü bugün yapacağız. Gece. Yani birkaç saat sonra.
Ama biz...
Lütfen bu kararı almak için nedenlerim olduğuna inanın. Gerçekten çok acil bir durum ortaya çıktı. Çabucak öyle bir karar aldım. Bana iletilen haberlere göre B S D askerleri hazırlanmış. Düğünü basıp olay çıkarmayı planlıyorlarmış. Şimdi siz söyleyin bana. Böyle bir şeye nasıl göz yumarım? Halkıma ya da konuklara bir şey olursa ne yaparım ben ha?
ama efendim, biz bu kadar kısa zamanda hazırlıklarımızı nasıl tamamlayacağız?
Siz merak etmeyin. Bütün sorumluluk bana ait. Paro benim için sadece bir akraba değil. Aynı zamanda bir purun kızı. Bu düğün bir saat içinde olacak.
Düğün hazırlıkları derhal tamamlansın. Damadı uğurlama töreninde. Hepsini halledelim. Kesari'yi buldunuz mu?
Hayır efendim.
İçimden bir ses yakalandığını söylüyor. Onun gibileri bilirim. Çabucak çözülürler. İki tokattan sonra her şeyi anlatırlar. Öyle tipler baskıya uzun süre asla dayanamazlar. O da mutlaka konuşmuştur. Ve o B S D köpekleri yarın buraya saldırmayı planlıyorlardır şimdi.
Hayır efendim. Bizim şimdi çıkmamız gerekiyor. Damat kabul töreni başlayacak. Ama elimde kanıtlar var. Silahlar o sarayda hazır hale getirilmiştir. Emredersiniz.
Ne oldu efendim?
Tecavat'ın eli kanundan da ileri uzanıyor. Bu işten kurtulması kolay olmayacak. Elimizde özel izin belgesi olmadan sarayın kapısından giremeyiz. O izni alamamamız için de eminim tüm önlemleri almıştır.
Çok haklısınız. Önce elinizde kanıt yok diye söylendiler. Şimdi de kanıt var ama bir şey yapamıyoruz. Teşevat. Müzedeki pahalı heykeller gibi sadece bakabiliyoruz. Dokunmamıza bile izin yok.
Onu yakalayacağız. Tokadımızı mutlaka yiyecek. Tecavat'ın dünyası bugün başına yıkılacak.
Efendim, efendim bir sorun mu var? Bizi erkenden yolluyorsunuz. Yoksa bilmeden bir rahatsızlık mı verdik?
Bu düğünü bir an önce yapacağız. Sonra herkes dağılacak. Bir an önce halledelim bitsin.
Siz de fark ettiniz mi? Efendimizin tavırları bir anda değişti. Neden acaba?
Ne diyorsunuz anlamıyorum.
Bilmem artık, bir sorun var galiba. Tuhaf bir şeyler olacak sanki ha?
Ne demek bu?
İnsanlar normalde gerdeğe geceleri giriyor. Sen gündüz gözüyle gireceksin.
Damat beye bakın.
Saçmalamayı kesin.
Pek de heyecanlı.
<laughs>
Hadi onu biraz süsleyelim. Rengi solsun.
Evet, hadi hadi biraz rahat
Aa, tamam yapmayın.
Hadi hadi.
olsana.
Tamam kesin şunu.
Sen bize bırak, biz hallederiz.
Çok riskli. Bunu neden yapıyoruz ki?
Hayatın kendisi riskli ama. Güvende olan sadece morgdaki cesetlerdir. Tejavat Kesari'nin kaybolduğunu çoktan öğrenmiştir. Akıllı adamdır. Kesari'nin onun hakkında her şeyi anlattığını tahmin etmiştir. O bir adım sonrasını önceden hesaplar. Ve sonuna kadar gider eminim. O yüzden de işini çabuk halletmek isteyecektir. Arama izni.
Ama bu belge sahte. İlk kez böyle bir şeye kalkışıyorum.
Aman B S D'de iki grup insan vardır. Bir grup kuralların asla dışına çıkmaz. Diğer grupta kendi kurallarını koyanlardır. Senin şanssızlığında bu aman, sen ne yazık ki ikinci gruptan biriylesin.
Hayır efendim. Aslında çok heyecanlıyım. Hem ülkem için
Kafanı koru. Yoksa kepin boşta kalır. Gidebilirsin.
emredersiniz.
Bunları da diğer koluna tak.
Bilezikleri unutmuşum.
Ha?
Hemen alıp geleyim.
Tamam. Paro tatlım. Ne oldu? Sen bu evliliğe razı değil misin? Neyin var? Söyle. Bir sorun mu var?
Ben teyzem için yeni bir minder tasarlıyordum. Ama onu bir türlü bitiremedim. Aklım onda kaldı. Bir de odasındaki pencere çok ses çıkarıyordu. Onu da yaptıracaktım. Bir de eklem ağrıları için merhem getirecektim ona ama alamadım. Bilmiyordum ki.
Düğünün bu gece olacağını bilseydim acele eder bütün işlerimi bitirirdim. Böyle olunca her şey yarım kaldı tabii. Santu'yu, Cenia'yı, Katuki'yi son kez görmek isterdim.
Paro, inan yaşadığın acıyı anlıyorum. Aileni, evini, her şeyini geride bırakıp bir yola çıkıyorsun. Ve geri dönmek için umudunun olmaması canını acıtıyor, değil mi?
Bilezikler.
Hı hı. Bir kızın sevdiklerini geride bırakıp kocasıyla yeni bir hayata adım atması kaderinde vardır. Ama çeyizinin en değerli parçası olarak yanına anılarını alacaksın. Onları yeni hayatının en değerli parçaları yap. Hem de oraya ayak bastığın andan itibaren. Güneş ışınları odandan içeri girdiği zaman o anılar daha da güzelleşecek.
Tatlım, onlara sürekli çizim yapmaktan yırtık içinde kalmış çarşafın da dahil olacak.
Ya senin yaptığın o nefis yemekler? Öyle güzel kokuyorlar ki sınırın öbür ucundan bile duyulur.
Ne oldu?
Bindi ortada yok. O neden hala gelmedi?
Ne olduğunu ben öğrenirim. Sen yerine geç hadi. Bindi nerede? Onu bul lütfen. Ortada yok, bulamadık. Buraya gelmesi lazım.
Baş üstüne.
Biliyorum. Düğünün yarın olmasını beklerken bugün olacağını duyunca hepiniz şaşırdınız. Bu durum için ben hepinizden özür diliyorum. Ancak çok ciddi bir kaynaktan bilgi geldi. B S D bu düğünü basarak olay çıkarmayı planlıyormuş. Anlaşılan benim mutlu olmamı istemiyorlar. Ama endişelenecek bir şey yok. Bir purlu gelinimizi bugün güzelce giydirip süsledik. Hem ben buradayken bu düğünü mahvetmeye kim nasıl cüret edecekmiş görürüz. Düğün bugün yapılacak. Gelini de yollayacağız. Buyurun.
Parvati, buradayım. Kutsal ateşin kenarında dua ettikten sonra seni korumak artık benim görevim. Sana bir şey olmasına asla izin vermem.
दिल की धड़कन सुनी।